Evet Yaren Hanım, ne sipariş veriyorsunuz?
Döner.
Ara Sokak Lezzetlerine hoş geldiniz. Ben Serhat.
Ben Yaren.
Bu gece Gece Dönercisi'ndeyiz. Gece Dönercisi hafta sonları açıyor. Saat 8-9 gibi sabaha kadar sürüyor. Hafta sonu konseptinde ilerliyor. Aslında nasıl diyebiliriz? Gece yiyenler için diyeyim. Yani mekanlardan çıktınız vesaire acıktınız. Buraya gelebilirsiniz. Birçok şubesi var. Biz şu an Çemberlitaş şubesindeyiz.
Evet.
Burada tadına bakacağız. Bu bölgede daha farklı lezzetler de tadacağız. Onları da dönerden sonra görebilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar kanalımızda ilk videosunda 6 tane misafirimiz var. Onlardan 4'ü sadece burada, ikisi kalktı kaçıyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımın kanalına hoş geldiniz. Ben Gizem. Ben de döner yiyeceğim. <laughs> Bu kadar.
Evet. Mikrofonu Esra Hanım'a uzatır mısınız? Esra Hanım, isminiz nedir?
Ben yabaniyim, konuşmak istemiyorum. <laughs> Göz teması da kurmuyorum o yüzden.
Çok kısa konuşun.
Eğlenceli bir akşam bizi bekliyor. Haydi.
Şu el hareketini bir daha yapar mısınız? Geçiş yapayım.
<laughs> Haydi.
Merhaba.
Merhaba.
Gece dönercisi nedir abi? Bize anlatır mısın?
Gece dönercisi bir buçuk aydır başladık. Dönerimiz 10 numara. Erzurum usulü döner yapıyoruz. Müşterilerimiz iyi. İçeride dışarıda yerimiz var. Her şey güzel.
Şimdi mekanın içerisini göstereceğim. Tarihi bir dokusu var mekanın. Yanımızda da kim var diye?
İşletmenin sahibi.
İşletmenin sahibi var. Bize içeriği bir yandan anlatacak. İçeriği bir yandan.
Burası 450 yıllık bir han, Vezir Han. Osmanlı zamanından kalma. İçerisi de oldukça otantiktir. Şimdi birazdan size göstereceğiz. İçerisi olduğu gibi orijinal. Şöyle bir göster.
Evet. Hiçbir değişim olmadı herhalde burada.
Evet, sadece ışıklandırmalar bize ait. Evet. Şurada görmüş olduğunuz delikler de eski Osmanlı havalandırma sistemi. Yani burada kışın sıcak havayı içeride tutuyor, yazın da serin havayı içinde tutuyor. Aynı zamanda sirkülasyon görevi yapıyor. Diyelim ki bu delikleri kapattınız. Burada anında nemlenme, anında rutubetlenme olacaktır.
Hala çalışıyor yani bu delikler.
Evet, şu an delikler hala çalışıyor. Bu deliklerin ucu şu an Vezirhan'ın tepesine doğru çıkıyor. Yani çok uzun bir delik aslında. Yani baca görevi görüyor.
Süper. Hala da çalışıyor.
Aynen, hala da çalışıyor. Burası hem esnaf lokantası hem de aynı zamanda turiste hitap eden bir yer.
Evet, dokusu bayağı güzel. Çok otantik.
Aynen, dokusu bayağı bir güzeldir.
Böyle masalarımızda gelip keyifle yiyebiliyorlar.
Evet, masalarımız, sandalyelerimiz hepsi dokuya uygun bir şekilde tasarlandı, özel üretim.
Evet, bayağı iyi.
Evet, dışarıda da bir alanımız var. Dilerseniz orayı da gösterebiliriz size.
Evet, dışarıyı gösterelim hemen.
Dışarısı bulunuyor.
Evet, dışarıyı.
Dışarıda da böyle bir oturma alanımız ve sobamız mevcut. İnsanlar burada oturup yemeğini yiyebilir.
Kışın da rahat rahat oturabiliyoruz burada.
Keyifle çayını, kahvesini içebilir. Hem gece hem gündüz hizmet vermekte.
Kışın, şu an kış ayındayız zaten, gayet rahat insanlar üşümeden oturabiliyor.
Aynen öyle. Buranın konumu olarak da Nuruosmaniye Camii'nin, Nuruosmaniye Camii'yi şöyle görüntüleyebiliriz.
Şöyle. Evet.
Nuruosmaniye Camii'nin hemen dibinde Çemberlitaş tramvay durağının hemen yanında, Dikili Taş'ın hemen dibinde bir yer.
Diğer iki arkadaşımız da şimdi geldi. Utku ve Ecem.
Merhaba.
Hoş geldiniz arkadaşlar. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Ecem.
Diğeri kim?
Utku.
Diğeri de Utku.
<laughs> Hoş geldiniz Yuva Çifti.
Utku efendim.
Ay, öpüyorsun zannettim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Gidiyoruz.
Hadi. Burayı keseceğim. Daha etli yerinden yerken doğru bir yorum alacağım senden. Evet, daha etli yerinden ısırıp bize gerçek yorumunu söyle. İyice çiğne. Güzel mi?
Çok iyi. <laughs> Gelin.
Gelsinler mi?
<laughs> Gelin ve yiyin.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
8.
8. Tamam, 8 güzel bir rakam. Ya başından itibaren etli yerinden ısırayım dedim ama zaten ucuna kadar et dolu. Bayağı iyi tadı. Ben de 10 üzerinden 8 veriyorum. Bayağı iyi. Normalde kestane de yapılıyormuş ama bugün patates yapılmış. Erdal abi bize patates hakkımızın olduğunu söyledi. Patates ikram ediyor. Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Evet, burada dönerimizi yedikten sonra sınırsız çay ikramı var. Çayımızı da kendimiz alıyoruz. Semaver'den.
Arkadaşlar gece dönercisinden sonra Vefa Bozacısı'na devam ediyoruz.
Genelde uzun kuyruklar oluyor arkadaşlar burada. Biz gece gelmemize rağmen bir kuyruk var. Bir aldık, tadına bakalım. Sen bak önce. Yaren hiç sevmiyor bozayı ama Ben bakayım.
Aslında güzel.
Güzel, bayağı güzel. Yani diğer bozalardan çok farkı var.
Evet, güzel. Evet.
Diğer bozalarda bir ekşilik, acılık var ama bu böyle bir lezzetli ya, garip, güzel.
Güzel. Ben bile beğendim.
Nasıl bir tadını söyle bize.
Lezzetli, çok sıcak. Taze.
Leblebisi sıcak.
Bozayla çok güzel gider.
Bozayla.
Evet.
Peki. <laughs> Vefa Bozacısı'nın hemen karşısında Sevda Gazozcusu var. Burası da İstanbul'un ünlü yerlerinden biri. Türkiye'deki bütün gazozlar burada yer alıyor. Evet, Nadir İşçi abimiz bize buranın tarihini anlatacak. Buyurun abisi, dinliyoruz. <laughs>
Merhabalar. Burasının adı daha önceden Tarihi Vefa Gazozcusuydu. Sonradan Sevda Gazozcusu oldu. Buranın kurucuları Mahmut Saklı ve Anıl Karacaer adlı iki arkadaştır. Sanırım 2016 yılında kuruldu. Burada yaklaşık 200-250 çeşit Türkiye'nin yerel gazozlarından oluşan bir koleksiyon var. Aynı zamanda gazoz koleksiyonerlerinin buluşma noktası. Gördüğünüz bütün gazozlar şeydir, yerel, orijin gazozlardır. İçeriğinde şeker şurubu, glikoz yerine doğal şeker pancarı kullanılmaktadır. Daha başka ne diyebiliriz?
Siz kendinizden de bahsedebilirsiniz. Siz de bir koleksiyonersiniz galiba.
Ben de bir eski gazoz koleksiyoneriyimdir. Hala devam ediyorum ama biriktirmiyorum şu anda. Ha, öyle.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. <laughs> Nasıl tadı?
Çok iyi. <laughs> Kahve ve vanilya karışımlı gazoz istedim. İstediğiniz çeşitleri karıştırabiliyorsunuz. İçeride pek çok çeşit var. Çok başarılı. Şeker oranı çok düşük. Şekerli değil. Direkt aromayı alıyorsunuz. Çok lezzetli.
Evet, son durak olarak neredeyiz?
Tatlı bir kapanış için Karaköy Güllüoğlu.
Yes, burayı milyonlarca YouTuber <laughs> çekmiştir herhalde. Biz de sonuncusu olarak çekelim.
Biz de çekelim.
Aynen.
Seçelim dedim.
Evet, şöyle girişi var. Şimdi nostaljik bir serüvene götüreceğiz sizi. Kutuları, ilk kutuları. Sırf şu kutular için burayı çekmeye karar verdik. Yoksa çekmeyecektik.
Evet.
Çünkü dediğimiz gibi milyonlarca YouTuber burayı çekmiştir herhalde. Ama biz niye çekmeyelim ki?
Burası da şu an bulunduğumuz şubesinin maketi.
Ha, şu anki çok güzel yapmışlar.
Şu an şurada bir yerlerdeyiz.
Şu an evet, şuradan içeri girince oradayız biz.
Şuralarda.
Evet, devam et bakalım ne yiyeceğiz. Ayıp olmasın diye birer baklava yeriz herhalde. Bu da Fatih Sultan ve Atatürk'ün posterleri yapılmış baklavadan, tabii Türk bayrağı. Güzel.
Var mı şu an böyle ilgiyi çeken fıstıklı baklava?
Fıstıklı baklava yiyeceğim.
Evet, ben de onu galiba söyleyeceğim.
Evet. <laughs> Şurada şeyler var, sarmalar var. Fıstık sarma.
Bayağı güzel görünüyor.
Evet. Soğuk baklavası da varmış.
Soğuk baklava dünyanın en kötü baklavası arkadaşlar.
Soğuk baklava dünyanın en güzel baklavası.
<laughs> Saçma sapan bir baklava, soğuk baklava. Baklava dediğimiz şöyle olur işte. Baklava budur ya. Bunun soğuğu olmaz. Sıcak da olmaz bence.
Aynı zamanda burada Antep fıstığı satıyorlar kendi markalarının. Hem kabuksuz hem de kabuklu Antep fıstığı.
Yani kabuklu ve kabuksuz.
Aynı zamanda şey de var, fındık da var.
Antep fıstığının da çok bir numarası yok. Çünkü Antep fıstığı
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Saçmalama.
<laughs> yani güzel bir fıstık. Ama burada bu paketlerde satılması normal işte ya. Tekelden de alsak aynı tat. Evet, devam edelim arkadaşlarımız sırada. Sabaha karşı anca yiyeceğiz galiba. Evet, Utku vereceğim kararını vermiş.
Evet.
Utku çok ünlü bir aşçımız. Buyurun, yorumlarınızı alalım.
Evet. Ne söyledik? Bir tane kuru baklavamız var burada.
İkili kuru baklava ve çikolatalı.
İkili. İkili fıstıklı. Ve çikolatalı. Maalesef o Ecem'in kararı.
Beni yanıltmadı.
Seçenekler çok azalmış. Gelecekler olanlara 12.20 geçiyor. Seçenek kalmamış gibi bir şey. Onun için erken gelsinler. Fıstıklı var. Fıstıklı var.
Arkadaşlar, Utkuların baklava çok güzel görünüyor. Bir an önce almak istiyorum ama Serhat çok oyalanıyor.
Kanka.
Göster.
Şöyle iki tane fıstıklı, bir tane şey.
Şunlar fıstıklı baklava, şu sarma, bu da sarma.
Aynen.
Ama bunun başka bir adı daha olabilir, onu emin olamadım.
<laughs> Evet. Ne demişti ona?
Fıstık sarma bu galiba. Bu dolama. Ha doğru.
Baklavacı ailesi. Dolama dolama.
Doğru. Bu dolama, bu sarma. Ya da öyle bir şey.
Evet, sen söyle. <laughs> Neyse, tadına bakalım.
Tadalım.
Evet. Zaten.
Oo, <laughs> çok iyi.
Çıtır sesi mi? Dur bir dakika.
Evet.
Bak kanka. Zaten hani <laughs> bunu yorumlamaya çok gerek yok.
Çok iyi.
Bak Güllüoğlu yani, baklava deyince direkt bu. Arkadaşlar bu akşam çok fazla yedik, içtik, deneyimledik, tadına baktık. Son durak da burasıydı. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kanala
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
yorum yapmayı <laughs> unutmayın. Zaten şu an videoyu 10 kişi falan izleyecek. <laughs> 10 tane like bekliyoruz en az. <laughs> Bye bye.
Böyle bir kaldım böyle.